Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabına vaaz ederken mescit direklerinden bir hurma kütüğüne dayanır, öyle sohbet ederlerdi. Bu hurma kütüğü de kendisine Hazreti Peygamber'in yaslandığını duyar, bununla mesut olurdu. Gün geldi, mescitte sohbet dinleyen ashab o kadar çoğaldı ki sahabelerin mühim bir kısmı kalabalıktan Resulullah'ın mübarek yüzünü göremez oldular. Ve "Ya Resulallah, bizler mescit hayli kalabalık olduğundan mübarek yüzünüzü göremiyoruz" diye haklı olarak şikayette bulundular. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de mescitte bir minber yapılmasını ve onun bu minbere çıkarak hutbesini irad etmesini talep ettiler. Bunun üzerine mescitte bir minber yapıldı. Peygamber Efendimiz artık bu minbere çıkarak sohbet edeceklerdi. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk minbere çıkışında beklenmeyen mucizevi bir hadise oldu. O alemlerin efendisinin daha evvel hutbe okurken kendisine yaslandığı hurma direği, duyan, düşünen, hicran ve hasret içinde kavrulan bir insan gibi feryadu figan ile ah edip ağlamaya başladı. Bu derin ve yanık bir ney sadası içinde öyle içten bir seslenişti ki, o sohbet meclisinde bulunan genç yaşlı bütün müminler bu feryadı duydular. Feryat bir sada olmaktan çıkarak adeta bir muzdarip lisan haline geldi. Bütün ashab bu kuru bir hurma ağacının bu kadar yanık bir sesle içindeki hasret ve ızdırabı ifade etmesi karşısında hayret ve dehşet içinde kaldı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem minberden indi ve mübarek elleriyle hurma kütüğünü okşayarak, "Ey hurma kütüğü, ne istiyorsun? Bu feryadın niye? Nedir bu halin?" diye derin bir anlayışla sordu. Hurma kütüğü kendi hal lisanı ile konuşmaya başladı. Sıcak gözyaşları içerisinde dedi ki, "Ya Resulallah, senin hicranın beni yaktıkça yaktı.
Ya Resulallah.
İçime tarifsiz bir gam, keder ve hasret doldurdu. Daha evvel hutbe vakitlerinde senin dayandığın o talihli ve mesut direk bendim. Şimdi ise beni terk ettin, bir minbere yükseldin. Şimdi senin mesnedin o minberdir. Fakat ey Allah'ın Resulü, lütfen ve merhameten bana hak ver. Dünyada hangi varlık senin bu hicranına tahammül eder ki? Dünyada hangi varlık senin bu hicranına tahammül eder ki? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hurmanın bu derunu muhabbet feryadı karşısında onu teselli saadetinde dedi ki, "Ey hurma kütüğü, madem ki feryadın böyle bir ayrılık acısındandı, dile benden ne dilersen."
İster misin Allah'a yalvarayım da seni doğunun batının bütün insanlara meyve yetiştiren yemyeşil dipdiri bir ağaç haline getirsin? Yahut seni bir cennet fidanı, cennette bir selvi fidanı yapsın ki sonsuza kadar en güzel, en taze vücutlar gibi genç ve dilber kalasın. Bu iltifata mazhar olan hurma kütüğü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yakıcı ve kavurucu aşkının tezahürü olarak şöyle bir talepte bulundu. Ya Resulallah, ikisini de istemem. Tek arzum sende fani olmak. Bunun için de beni gömüp yok etmen. Beni bu fani vücudumdan kurtarmandır. Çünkü bir ağaç ne kadar taze ve güzel olursa olsun gıdasını güneşten ve sudan alır. Halbuki benim hayatım senin nuraniyetinin nuruyla beslendi. Sana destek olmanın, senin hararetinle ısınmanın, sende yanıp kavrulmanın lezzetini tattı. Ben artık hoş ve tatlı hazdan ayrılamam. Daima baki olanı isterim. Beni öylesine göm ve yok et ki sende, senin nurun içinde dirilip ebedi olayım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o hurma kütüğünü toprağa gömdürdü. Ta ki kıyamet gününde insan gibi dirilsin. Ya Rabbi, o senin Habibinin muhabbetinden ağlayan hurma kütüğünün halinden bizlere de bir zerre olsun hisse nasip etmez misin? Bizlere de bir zerre olsun hisse nasip etmez misin?